Herkese merhaba. 6 Şubat'ta yaşanan iki büyük depremin etkisini hala görüyoruz. Bu depremler çok ciddi bir insani, siyasi, ekonomik krizi tetikledi ve muhtemelen tetiklemeye de devam edecek. Zaten haberleri takip ediyorsunuzdur. Benim son baktığım rakamlara göre 25 bin insan hayatını kaybetti ve hala on binlerce insanın enkaz altında olduğu düşünülüyor. Öte yandan orada çok ciddi bir kriz olmaya devam ediyor. Yani tuvaletten tutun işte ölülerin gömülmesine kadar hala çok ciddi ihtiyaçlar var ve bu süreç muhtemelen 6 ay 1 sene boyunca devam edecek. Depremin zaten şiddetini ve boyutunu dair birçok tartışma yapıldı. 13 milyon insan etkilendi. İşte deprem Suriye'de de ciddi bir yıkıma sebep oldu. Buna yönelik çok fazla tepki de oldu. İktidarın sorumluluğu, devletin sorumluluğu, Türkiye'de inşaat ekonomisinin siyasetle kurduğu bağ, müteahhitlerin suçu, Suriyeliler üzerinden dönen tartışma, medyanın bu olayı ele alışı gibi birçok münferit olay hakkında münferit analizler yapıldı. Ben daha derli toplu bir video da olsun istedim. Burada aslında sorumlu kim? Neden burada bir siyasetten bahsediyoruz? Siyaset konuşmanın vakti mi? Burada hangi ihmaller yapıldı? İlk mesele şu ilginç. Siyaset yapmayın tartışması normalde çok olur böyle toplumsal olaylarda ve biz mesela bunu 2 sene önce çok gördük. Şimdi ise baktığımızda bence bu tepki biraz azaldı. Öncesi kadar böyle siyaset yapmayın, siyaset yapmanın şu an vakti değil tepkisini görmüyoruz. Görsek bile öncekisi kadar kuvvetli değil. Neden azaldığı üzerine biraz düşündüğümde bence ortada 3 tane neden var. Birincisi zaten toplumun hafızasında bir Gölcük depremi vardı ve 25 sene öncesinde zaten bunu yaşamıştık. Dolayısıyla insanlar aslında deprem karşısında bir trajedinin boyutunun farkında ve buna yönelik devletin önlem alması gerektiğini az çok biliyor. Neden 25 senedir işte bir adım atılmadı, neden 25 senedir aynı şeyleri yaşayıp duruyoruz gibi bir söylem gelişiyor. Dolayısıyla siyaset yapmayın sözlerine karşılık bir cevap oluşuyor. İkincisi, iktidarın kriz yönetme becerisinin bence zayıfladığına yönelik de çok fazla emare vardı. Her bir kriz anında insanlar iktidardan benzer tepkileri gördü ve iktidarın hep krizleri nasıl yönetemediğini, burada bir beceriksizlik olduğunu, bir yönetememe krizinin gerçekleştiğini gördü. 2 sene öncesinde orman yangınlarında da aslında biz benzer olayları yaşamıştık. O zaman da işte uçak tartışmaları olmuştu. Neden devlet orman yangınlarına bu kadar işte hızlı cevap veremedi? Neden işte helikopter alınmıştı, uçak alınmamıştı? Bunun gibi birçok tartışma olmuştu. O zaman da hatırlarsanız siyaset yapma vakti değil şu an, gün birlik olma gibi söylemler olmuştu ama doğa olayları öyle olaylar ki kriz bir anda geldiği için orada devletlerin ya da kurumların kapasitesizliğini veya işte krize müdahale etme kabiliyetini bir anda görüyorsunuz. O yüzden toplumsal olaylarla biraz farklı şeyler bunlar. Toplumsal olaylarda hem krizler daha uzun süreçli gerçekleşiyor ve olayın sorumluluğunu başka aktörlere hızlıca yıkabiliyorsunuz. Ama doğa olaylarında krizler bir anda gerçekleşiyor ve orada aslında hızlı bir test etme süreci oluyor. Dolayısıyla 2-3 senedir krizleri yönetememe silsilesi bir motif olarak devam ettiği için deprem aslında insanların illallah ettiği son nokta oldu bence. Ama en önemlisi gerçekten felaketin boyutu çok büyük.
Ve bu çok ciddi bir insanlık dramı yarattı. 20 bin insan, 24 bin insan hayatını kaybetti. Bu yüz binlerce insanın doğrudan bu kayıplardan etkilendiği anlamına geliyor. Milyonlarca insan da evsiz kaldı. İşte Hatay'da, Adıyaman'da hayat durmuş durumda. Dolayısıyla gerçekten de bu iktidarda, işte AK Parti, MHP teşkilatlarında, bu konu işte iktidara yakın gazetecilerde ciddi bir özgüvensizlik yarattı. Bu özgüvensizlik neticesinde ben çıkıp kendilerini savunabildiklerini dahi düşünmüyorum. O yüzden bence siyaset yapmayın retoriği o 2 sene önceki özgüvenli, şu an siyaset yapmayın ve siyaset yaptığınız için ahlaksızsınız yerine bu kadar üstümüze gelmeyin, çok büyük bir deprem oldu, bizi de anlayın, işte buna hiçbir devlet yetişemezdi gibi söylemlere bıraktı. Bence burada böyle bir süreç var. Yani biriken bir kriz hali var ve bu krizin de çok derin olmasından dolayı yaşanan bir şaşırma, cevap verememe, insanların ne diyeceğini bilememe var. Nitekim insanlar Diyarbakır'da, Adıyaman'da valileri protesto etti, bakanları protesto etti. Bulsalar belki bir kaşık suda boğacaklar. Gerçekten sorumlu kim? Bence bu soruyu sormak lazım. Şunu da reddetmiyorum. Deprem gerçekten çok büyük. Burada çok fazla insan depreme maruz kaldı ve 20-30 yıllık aslında imar plansızlığının da sonucunda bir sürü insan hayatını kaybetti. Dolayısıyla hem depremin kendisi çok büyük hem de burada çok fazla aktör sorumluluk sahibi. Bunları aslında beraber düşünmek gerekiyor ama farkındaysanız şu an iktidarın özellikle bu tarz eleştirilerden kaçınmasının tek yolu da bu retorik oldu. Deprem çok büyük, böyle asrın felaketi diye bir hesap da açıldı aslında. Buradan kendilerine bir ne diyelim eleştirmemezlik kalkanı açmaya çalışıyorlar. Fakat insanların tepkisi de çok büyük olduğu için bunlar şimdiye kadar tutmuş değil. Şunu kabul ettik. Deprem büyük fakat devlet kapasitesi yetersiz olduğu için ve afet yönetimi yetersiz olduğu için en büyük sorumlu devlet. Peki burada neyi kastediyoruz? Ben burada 4 tane nokta belirledim. Birincisi deprem olduğu andan itibaren TSK'nın koordine edilmesi, TSK'nın hemen mobilize edilmesi gerekiyordu. Deprem sabaha karşı gerçekleşti fakat biz askeri ancak 1-1,5 gün sonra sahada görebilmeye başladık. Depremin olduğu saatlerde özellikle 2. Ordu ki o da Malatya'da, o işte Diyarbakır'da komutanlığı var, işte zaten sınır ötesinde çok fazla asker var. Oradaki kışlalara hemen bir emir gitmeli. Orada askerler hemen mobilize edilmeli ve deprem bölgesine gönderilmeliydi. Çünkü şöyle bir durum oluştu. Deprem bölgelerindeki AFAD binaları yıkıldığı için, itfaiyeler paralize olduğu için, oradaki görevliler, memurlar kendi can havline düştüğü için dışarıdan gelen yardımlara muhtaç oldu. En fazla mobilize olmuş insan TSK'da ve TSK'nın çok geç sahaya sürüldüğünü görüyoruz. Gölcük'te de benzer tartışmalar olmuştu ama en azından reaksiyonları daha hızlı olmuştu. Bence buradaki ilk hata TSK oldu. İkinci nokta, ilk günden itibaren devletin bütün vinçlere, iş makinelerine, jeneratörlere el koyması gerekiyordu. Nitekim Gölcük depreminde de benzer bir tartışma olmuştu. O zaman da valiler yayınladıkları emirlerle beraber iş makinelerine el koymuştu. Burada da biz benzer bir süreci görmemiz gerekiyordu. Sadece TSK değil, aynı zamanda enkazlardan insan kurtarma operasyonlarının en önemli araçları olan iş makineleri, buldozerler ve bunun gibi birçok başka makinelerin de oraya taşınması gerekiyordu. Taşınması için de devletin o hemen bu makineleri el koyup ya da en azından sahiplerine parasını verip deprem bölgesine göndermesi gerekiyordu. Üçüncü nokta madencilerin bölgeye gönderimi olabilirdi. Zaten madenciler biliyorsunuz yer altında çalışıyor ve bu tarz arama kurtarma operasyonlarına karşı oldukça bilgililer. Hala çalışmaya devam eden maden ocakları var. Maden ocaklarının belki 1-2 hafta tatil edilip oradaki madencilerin bölgeye gönderilmesi, hemen ilk uçaklarla bölgeye gönderilmesi olabilirdi. Çünkü burada çok fazla enkaz var ve çok fazla insan gücüne ihtiyaç duyuyorsunuz. Profesyonel insan gücüne ihtiyaç duyuyorsunuz. Ekip halinde çalışan insanlara ihtiyaç duyuyorsunuz. Madenciler gönderilebilirdi. Bazı madenciler gitti fakat gidenler ancak sendikalı olanlardı. Çünkü ancak onlar işverenlere baskı verip orada gidebilecek tatil hakkını ya da en azından çalışmama hakkını elde ettiler. Böyle sendikasız madenciler gidemediler. Burada da ciddi bir insan açığı oluştu. Devletin kullanabileceği insan potansiyeli vardı fakat kullanamadı. Sıkı ne bileyim OHAL haliyle veya yayınladığı birkaç emirle beraber bunları yapabilirdi. Koordinasyon eksikliğinin üçüncü ayağında ise bence AFAD'ın kurumsal kapasitesizliği ve etkinlik anlamında zayıflığı vardı. Yetersizdi. AFAD kapasitesi yetersizdi. Depremin merkezi olan Elbistan'da ilk gün 20 tane AFAD görevlisi olduğu bizzat AFAD görevlileri tarafından açıklandı. Merkezileşme beraberinde bir hantallık, bir kurumsal kapasitesizliği de beraberinde getirmiş. İnsanların tepkisini arttıran diğer bir önemli faktör AFAD'ın biz her şeyi hallettik, biz her yere ulaştık, her şeyi çok iyi tadında çizmeye çalıştığı imajdı. İnsanlar görüyor zaten sosyal medyada tam öyle çizdikleri gibi bir resmin olmadığını, Hatay'a ulaşılamadığını falan görüyorlardı. Fakat AFAD'ın çıkıp işte biz her yere ulaştık demesi insanlarda daha da büyük bir öfkeye sebebiyet verdi. Orada açık ve şeffaf bir iletişim kurulmaması insanların gerginliğini, öfkesini arttırdı. Bunun son olayı Twitter'ın kapatılması oldu. Twitter daha ilk günden itibaren koordinasyonun merkeziydi. Özellikle sahada yardıma ihtiyaç duyan insanların kendi ihtiyaçlarını işte insanlara duyurduğu, işte enkaz altında yakınım var, işte gıda ihtiyacım var, şu ihtiyacım var gibi tweetler atıyorlardı bizzat depremzedeler. Üzerine depreme yardım etmek isteyen organizasyonlar, gönüllüler, diğer kuruluşlar bu insanlara nasıl ulaşıyordu? Twitter üzerinden ulaşıyordu ya da desteklerini Twitter'da diğer insanlar üzerinden sağlıyordu. Twitter'ın kapatılması insanlara ciddi bir kuşku uyandırdı. Mesela neden kapatıldı Twitter? Yani ben burada da sürecin çok kötü yönetildiğini düşünüyorum. Bu anlamda bir koordinasyon eksikliği olduğunu bizzat da gösterdi. İkinci olarak da bir kötü niyet hissiyatı oluşturdu insanlarda. Yani afet yönetimini koordine etmesi için önemli bir noktadayken kapatılması bizzat insanlarda bu neden yapılıyor, neden böyle bir şey düşünülüyor, acaba saklanmak istenen şeyler var mı diye düşündürttü ve benim görüşümde zaten bu böyle olduğu yönde. Twitter'ı kapatmak ciddi bir eksi yazdı ve devletin o kapasitesizliğini gösteren önemli etmenlerden biri oldu. Bu sebeplerin arkasında daha derin yapısal dönüşümler var, daha derin sebepler var. Biraz ona bakmak lazım. Yani neden burada bir koordinasyonsuzluk var? Neden devlet kapasitesi zayıflamış? Bence birinci sebep şu. Burada gizli özne olarak bir kere Türkiye'deki nüfusun ve ekonomik dağılımının Eşitsiz dağılması var. Yani Türkiye'deki ekonomi ve nüfus %70, %80 itibariyle batıya yoğunlaşmış durumda. Dolayısıyla ülkenin doğusunda gerçekleşen bir afet olayında oradaki kaynakların aktarımı kolay olmuyor. İşte senin iş makinelerin çoğu, kaynağının çoğu, yetişmiş insan kaynağının çoğu batıda ve bunu bir anda doğuya transfer etmek istediğinde bu hemen gerçekleşmiyor. Dolayısıyla nüfusun dengesiz dağılımından dolayı böyle afet dönemlerinde bir imperial stretching dediğimiz bir olay gerçekleşiyor. Burada da devlet kapasitesi tamamen potansiyelini kullanamıyor ya da kullanması için ciddi bir zamana ihtiyaç duyuyor. İkinci nokta Cumhurbaşkanlığı sistemindeki aşırı merkezileşme. Yani Cumhurbaşkanlığı sistemi kararın neredeyse bütün kararların tek insana bakıldığı bir sistem. Bütün kurumlar tek kişinin ağzına bakıyor. Orada sürekli bir merkezleşme hamlesi var. Fakat bu merkezi hükümet her şey aynı anda yetişemiyor. Yani siz tut ilçe emniyeti teşkilatındaki kararların alınmasından tutun bölgedeki AFAD yöneticilerine, oradan tutun işte ne bileyim madencileri çağıracak yetkiliye kadar her şey aslında Cumhurbaşkanlığı ofisine bakıyor ve onlar bunu düşünemediğinde, buna yetişemediğinde, buna dair fikir üretemediğinde diğer kurumlar da buna dair inisiyatif alamıyor. Fakat bu deprem anları, yani doğal afetlerde yereldeki aktörlerin veya diğer kurumların bir aniden bir anda ve birbirleriyle koordineli şekilde hamle yapmasına çok ihtiyaç duyuyor. Fakat siz bunu kısıtladığınızda o kritik saatlerde bu hamleler gelmediğinde veya biri bunu düşünemediğinde veya o kurumsal hafıza diğer kurumlara taşınamadığında böyle işte ciddi koordinasyonsuzluklar oluyor. Dolayısıyla bu Cumhurbaşkanlığı sisteminin aşırı merkezileşmesi ve dolayısıyla diğer kurumları yutması da bu koordinasyonsuzluğun sebeplerinden bir. Üçüncü nokta, bir de üzerine şu da var, yerel inisiyatifler de zayıfladı. Yani işte normal dedim ya, her şey AFAD bünyesine toplanılmaya çalışılıyor. AFAD dışında da Türkiye'de sivil inisiyatifler var. Afet yönetimine karşı ya da insani yardımlaşmaya karşı karar alan, bunu işte insanları teşvik eden, sahada yetişmiş eleman olan kurumlar var. Fakat onlar dışlanıyor. Devlet istiyor ki her şey Cumhurbaşkanlığı işte sisteminde, ofisinde gerçekleşsin, onun etrafındaki kurumlarla gerçekleşsin. Fakat bu sivil inisiyatiflerin işte bu tarz afet anlarında desteğini de azaltıyor ve onları baştan yok ediyor. Kayyum belediyelerin olması bile bu noktada bir eksi yarattı. Yani orada belediyeler daha aktif çalışsaydı, iş makinelerini daha fazla gönderseydi, orada işte bu tarz afet yönetimine karşı afet planlamasına sahip olsaydı vesaire daha farklı bir senaryo izleyebilirdik. Fakat şu önemli, 5000 bina yıkılınca kimse bunu zaten 3 günde kaldıramaz. Havalimanları yıkılınca kimse bunu 2 günde tamir de edemez. En başta devletin zaten 5000 binanın yıkılmasını engellemesi gerekiyor. Yani bir binanın kurtarılması için 50-60 insan geliyor. Orada vinç geliyor, jeneratör geliyor falan filan geliyor. Dolayısıyla bunu en başta yıkmamak gerekiyor. Dolayısıyla bence asıl eleştiri noktası orada devletin bu bina güçlendirmekten tutun, yeni binaların denetimini yapmamaya kadar olan süreçte ya da uzmanların bas bas bağırdığı bakın bu bölgede deprem olacak, bu yüzden burada yeniden dönüşümler var, yeniden dönüşümlere ihtiyaç duyuluyor gibi sözleri, uyarıları dikkate almaması oldu. Bence devletsizliğin temel noktası burası.
Burada da kolay hedef olarak müteahhitler seçildi. Müteahhitler suçlu. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Müteahhitler suçlu olmasında ya da işte onların çürük bina yapmasında zaten çok ciddi eleştiriler var ve birçok şimdiye kadar bir 100 kişi falan gözaltına alındı. Birçok şey paylaşıldı. İşte özellikle bu Mersin'deki Rönesans Holding bayağı medyatik oldu. Fakat bu sadece müteahhitleri ilgilendiren bir olay değil. Denetçileri var. Ondan sonra bu projeleri onaylayan belediye meclisi var. Burada çok ciddi bir yani rant ağı var. Özellikle siyasetle inşaat arasındaki o politik ekonomiyi incelemek gerekiyor. Burada müteahhitler genelde toplumun sevilmeyen insanları bence de eleştirmeliyiz, bence de cezalandırmalıyız. Fakat bu yapılara kim izin veriyor? Bunu da iyice incelemek lazım. Orada ciddi bir rant ağı var. Dolayısıyla sadece müteahhitler anlamında değil, oradaki o bütün aslında inşaat ekonomisinin ve inşaat ekonomisinin beslediği siyasetin sorgulanması gerekiyor. Burada da maalesef 99 depreminden sonra bunun pek olmadığını gördük. Burada aslında bu sektör kendisine sahip çıkıyor. Yani dışarıdan gelecek eleştirilere karşı hiç kimse bir kurban vermiyor. Birbirlerini tutuyorlar. İnşaat mühendisleri tutuyorlar. Yani bu projelere onay veren inşaat mühendisleri, bu projeleri denetleyen yapı denetimciler, bu projeleri yapan çalışanlar, bu projelerden rüşvet yiyip, özellikle müteahhitlerden rüşvet yiyip bu imar onayını veren, işte 5 katlık yere 7 kat imar veren vesaire, bütün bu çalışanlar, bu görevliler bunlara göz yumuyor ve bunlar daha az cezalandırılıyor. Eğer kanunlar, mahkemeler bunun peşini bırakmayacaksa bu sisteme direkt çomak sokmak lazım. Sadece görünen birkaç müteahhite değil, bütün bu sistemi eleştirmek lazım diye düşünüyorum. Ve devlet de işte bu noktada bu yapıyı biz düzeltemediğimiz için bütün bu rant ağının, işte buradaki dar bir clean, işte müteahhitler, belediyeciler, siyasetçiler, bütün bu rant ağının bütün bir siyaseti ve bizim can güvenliğimizi tehlikeye atan inşaat sektörünü bizi normal kıldığı için ve bu rant siyasetini biz kıramadığımız için asıl sıkıntı buradan başlıyor. Biz bir şey eleştireceksek, bir şey dönüştüreceksek buradan başlamak lazım. Önemli noktalardan biri de şu oldu. Bu koordinasyonsuzluk noktasıyla falan da bağlantılı. Siz de fark etmişsinizdir. Özellikle yurt dışında yaşayan mühendisler, Türkiye'de işte bazı mühendisler bir sürü sivil inisiyatif geliştirdi. Depremzedelerin haritasını içeren haritalar yaptılar. İşte yardım noktalarını işaretlediler. Yıkılan binaları tek tek numaralandırdılar. Fakat biz aynı şeyi AFAD'dan görmedik mesela. Biz aynı şeyi devletin kurumlarından görmedik. Burada birkaç soru oluştu benim ister istemez aklımda. Birincisi mesela AFAD'ın böyle yetişmiş bir insan kaynağı yok mu? Neden bu sivil inisiyatiflerden geldi? Evet, bu çok güzel. İnsanlar bir şekilde buna yardım etti. Sivil toplumun da devlete yardım etmesi gerektiğini söyledik. Fakat AFAD'ın bunları üstlenmemesi, işte AFAD'ın bu tarz veri görselleştirmeyi, veri birleştirmeyi, veri depolamayı, insanlarla paylaşmayı yapmaması bende ciddi soru işaretlerini oluşturdu. Birincisi, acaba böyle bir insan kaynağımız yok mu? Bu tarz insan kaynağından yararlanamıyor muyuz? Ya da ikincisi, hala veri bazlı çalışmalar, işte verinin depolanması olsun ya da işte bu genç mühendisler bizim devlet kurumlarına çalışmıyor mu? Bunlar önemli sorular. Eğer böyle eksiklerimiz varsa bundan sonra böyle bir kriz yaşamamak için bu tarz istihdam alanları yaratmak gerekiyor. Belki AFAD'ın bünyesinde bir veri merkezi kurmak gerekiyor. Belki bir veri görselleştirme uzmanları almamız gerekiyor.
Bu tarz aslında yapıların da AFAD'dan çıkmasını ya da devlet kurumlarının bu tarz inisiyatifleri örnek alarak kendi bünyesine toplamasını beklerdim. Fakat bunun yerine mesela İletişim Başkanlığı gitti, Twitter yasaklattı. Hala troll hesaplar üzerinden algı yaratma peşinde. Yani enerjisini algı yönetimi üzerine harcayan bir devlet var. Devlet yönetimi yerine, kamu yönetimi yerine. Bu da aslında zaten şu anki iktidarın biraz mentalitesini de gösteriyor. Devlet yönetmek yerine algıları yönetmek, var olan krizin çözümünü düşünmek yerine, krize dair neler yapabiliriz düşünmek yerine toplumdaki imajı nasıl koruruz ya da işte seçimlere nasıl buradan en az hasarla gideriz gibi düşünceler peşinde olduğunu düşündürtüyor. Twitter yavaşlatmaları da bunlar arasında gelen en önemli örneklerden biri ve bence bu bayağı bir sıkıntılı. Bu noktaya dikkat çekmek lazım. Ve burada medyanın tavrı önemli çünkü burada mucize haberciliği üzerinden dönen bir durum var. Açarsınız eğer TRT'yi falan, sadece işte 96 saat geçti hala işte bilmem neden haber bekliyoruz. 110 saat geçti şu sağ kurtuldu. Bunun üzerinden dönen bence bir araçsallaştırma var. Çünkü siyasetin o ne diyelim zayıf noktalarını görmemek için ya da onları konuşmamak için sürekli şu insan kurtuldu, bu insan şu oldu gibi haberler yapılıyor. Bu insanların çıkması tabii ki çok hani herkes seviniyor ama buradaki önemli nokta şu: bizim ajandamızın tamamını bu oluşturmamalı. Yani medya sırf bu eleştiri yapmamak için sadece topluma, özellikle bu kontrol altında olan medya, insanlar iyi haber pompalamaya çalışılıyor. Buradan işte böyle bir vicdan mastürbasyonu falan yapılıyor. Fakat burada eleştirilerin yapılması, buradaki sorunların net bir şekilde belirtilmesi lazım. Fakat bence bu iyi haber ya da işte kurtulan insan ya da mucize haberler üzerinden bir eleştirilememezlik zırhının çekildiğini, daha eleştiri yapılması gereken konuların ajandanın dışına çıkartıldığını düşünüyorum. Buradaki son nokta şu: göçmenler. Şimdi bu tartışmada şu oldu. Özellikle bu son birkaç gündür daha da sık konuşulan bir nokta. İşte mülteciler işte orada yağma yapıyor. Mülteciler orada asayiş sorunu yaratıyor. Ben bunu birkaç noktadan tehlikeli ve yanlış olduğunu düşünüyorum. Birincisi, aslında orada bir asayiş problemi muhtemelen var. Yani var çünkü işte dediğim gibi orada şu an tuvaletten tutun ölülerin gömülmesine kadar birçok serviste, birçok hizmette sıkıntı var. Doğal olarak bunlardan biri de asayiş. Fakat bunun medyaya nasıl yansıdığı çok önemli. Şu an özellikle işte polis kıyafeti giymiş veya polislerin işte birkaç insanı yakalayıp dövdükleri, işkence ettikleri videolar servis ediliyor ve insanlar da bunu alkışlıyor. Bunun tehlikeli olduğunu düşünüyorum. Çünkü buradan aslında toplumsal fay hatlarının biraz daha kaşındığını düşünüyorum. Özellikle de mülteci karşıtı ajandaya sahip olan gruplar fırsat bu fırsat diyerek böyle videolar yayınlıyorlar. Şimdi burada birkaç nokta var. Birincisi, bu asayiş problemi muhtemelen vardır dedim. Fakat burada Bir grup mu yapıyor bunu? Yani şu an sadece bütün bu şeyler bir grubun üzerine ne diyelim sorumluluğu yükleniyor. Bu hareketlerin tamamının bir gruba yüklenildiğini görüyoruz. Bu sıkıntılı ve muhtemelen istatistik olarak doğru değil. Çünkü bu tarz olaylarda insanların kafasında halihazırda negatif kimliğe sahip olduğu gruplar bütün kötü olaylarla özdeşleştirilir veya bu tarz gruplar bütün o medya ilgisini üzerine çekerler. Bütün o öfkeyi toplumsal öfke üzerine çekerler. Biraz böyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani bir tane Suriyeli yağmacı olayı bütün aslında 1,5-2 milyon görüntülenmeli videolara ulaşıyor. Burada da insanlar bütün öfkesini onlara doğru kusuyor. Buradaki bu haberler de zaten halihazırda olan Suriyeli algısıyla birleşince orada daha da güçlü infialler yaratabilir. Bu sıkıntılı. Özellikle bu tarz olaylara karşı İşte kendi eline silah alıp bu insanlara ceza veren insanların alkışlanması daha da büyük bir sıkıntı. Çünkü bir asayiş problemi varsa bunu çözecek oradaki yerel halk değil ya da işte eline silah alıp orada insanları derdest edip dövecek, işkence edecek insanlar değil. Yine devletin kendisi olmalı. Eğer asayiş problemi varsa daha fazla asker gönderirsin, daha fazla jandarma gönderirsin, daha fazla askeri devreye attırırsın. Böyle insanları işte random işte mahalleden insanları alkışlatmakla bu olmuyor. Ya da onları işte hadi gidin Suriyeli dövün demekle de olmuyor. Çünkü Suriyelilerin kendisi de burada birincisi mağdur, ikincisi bu tarz olayların sorumluluğunu belli bir grubu yıkmamak lazım. Bence burada da dikkatli olmak çok önemli. Şu şiddet olayların kendisi bile, şiddet yapan insanların alkışlanması bile bize bir devletsizlik krizi içerisinde olduğumuzu gösteriyor. Afet yönetimi sırasında ve afet yönetiminin hemen ardından, yani krizin her aşamasında devletin o kurumsal kimliğinin giderek aşındığını görüyoruz. Ve bence en büyük sıkıntımız da burada zaten. Bir ne diyelim seferberlik hali içerisindeyiz sürekli. İşte ekonomik kriz oluyor, siyasal istikrarsızlıklar yaşıyoruz, deprem yaşıyoruz ve her seferinde bizim adımıza düşünen ya da işte rasyonel kararlar alabilen, işte var olan olaylar arasında, seçenekler arasında rasyonel tercihler yapabilen bir devlet mekanizmasının eksikliği içerisindeyiz ve dolayısıyla sürekli bir krizin en yoğun halini yaşıyoruz. Öngörülebilir, çözülebilir, öncesinde hasarı azaltılabilir olmasına rağmen bu tarz şeyleri hiç görmüyoruz. İYİ Parti'nin mesela Maraş il başkanının yaptığı açıklamalar var. Uzmanların öncesinde Maraş'a, Antakya yönelik yaptığı uyarılar var. Bunlar önceden biliniyor zaten ama buna yönelik bir hamle yapılmadı. Yapılmadığı için de bugün bu krizi daha da büyük yaşıyoruz. Ve devletin verdiği, özellikle o kurumsal devletin verdiği refleks de bugün çok zayıf. Kurumsal bir devlet sahip olmadığımız zaman bu tarz krizleri yaşamaya devam ederiz. Bugün ihtiyacımız olan en önemli şey kurumsal bir devlet. Fakat bunu da böyle ne diyelim mistik bir açıdan söylemiyorum. Daha ayakları yere sağlam basan, rasyonel politikalar üreten ve krizleri daha yaşanmadan Görüp ona yönelik önlemler alan devlete ihtiyaç duyduğumuz bir dönemdeyiz. Toplumsal hislerin içerisinden geçiyoruz. Umarım daha iyi günler yaşarız. Yaşamak için çabalamalıyız. Bu günleri unutmadan bütün bu sistematik noktaları analiz ederek ve onları çözmeye çalışarak, duygusal tepkiler vermeden, işte bir şeyleri unutmadan, mesela sadece müteahhitler değil, oradaki o rant ekonomisini görerek, orada işte bütün aktörleri içeren yapıları görerek, oradan onlardan hesap sorarak ya da bu öfkeyi belli mülteci gruplarına yöneltmeden doğrudan siyasal iktidarı bundan sorumlu tutarak yeni bir siyaset dilini geliştirmek gerekiyor. Çünkü ihtiyacımız olan şey bu. Böyle gelişmeleri takip ediyor olacağız. Umarım herkes iyi hisseder ve daha iyi bir Türkiye'ye doğru yol alırız. İyi günler.